Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Şubat iki bin yirmi iki fiyatlarıyla beraber Honda Civic Sedan. Şubat fiyat listesi Ocak'ta olduğu gibi aynı kalmış durumda. beş yüz yirmi iki bin altı yüz yetmiş beş liradan başlıyor Civic ama kampanyanın da Ocak ayı gibi devam ettiğini görüyoruz. Kampanyalı olarak bu araca özel bir fiyat var. Eco Premium'da fiyat dört yüz seksen altı bin yüz elli lira olarak kampanyalanmış durumda. Baktığımızda otuz altı bin lira seviyesinde bir indirim olduğunu görüyoruz. Şubat ayında yapılan son zamlarla birlikte özellikle rakiplerinde fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Örnek vermek gerekirse Joy paketli otomatik şanzımanlı bir Megane için bile dört yüz altmış bin lira istenirken rakip endeksine baktığımızda dört yüz seksen dokuz bin lirayla Joy paketin karşılığında burada premium çok daha fazlasını sunan bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Fabrikasyonda L P G sunuyor. Bunları alt alta koyduğumuzda Şubat ayında Civic Sedan rakipleri arasında çarpıcı bir seçenek olarak karşımıza çıktı. Yenilenen Civic özellikle sade iç tasarımı ile beraber benim oldukça beğenimi kazanan bir ürün oldu. Bence F C beşe göre özellikle iç mekanda kalite seviyesi daha yukarıya çıkmış. Yine sade tasarımı ile beraber benim tasarımsal olarak F C beşe göre daha hoş bulduğum bir ürünle ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu fiyat klasmanında Honda Civic sizce başarılı satış adetlerine sahip olur mu? Rekabette rakiplerin fiyatları ortada. Özellikle başlangıç seviyesi C segmenti otomatik şanzıman ürünler dört yüz altmış dört yüz yetmiş bin bandında başlarken dört yüz seksen dokuz bin lira kampanyalı fiyatı hiç de fena değil gibi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.